Arkadaşlar merhaba. Ben Orhan Tutar, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün İbrahim Şinasi ile birlikte Tanzimat Edebiyatı'ndan bir kesit olarak İbrahim Şinasi ile birlikte video derslerimize başlıyoruz. Bu derslerimizden özellikle benim önceliğim edebiyat öğretmeni ve Türkçe öğretmeni arkadaşlarımın, yani meslektaşlarımın alan bilgisi noktasında faydalanması. Bunun yanında üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz de AYT noktasında faydalanabilirler. Dediğim gibi Tanzimat Edebiyatı'ndan bir kesitle başlayacağız. Tanzimat Edebiyatı'nın en önemli ismi, yeni şiirin ilk temsilcisi olarak kabul ettiğimiz İbrahim Şinasi ile birlikte konularımıza başlıyoruz. İbrahim Şinasi ilk cümlede de gördüğünüz üzere yeni şiirin ilk temsilcisi kabul edilir. Bu ne demek? Bu şu demek. Divan Edebiyatı'ndan sonra Tanzimat Edebiyatı'ndaki sanatçılarımız özellikle yeni bir edebiyat olması gerektiğini savunuyorlar. Dilin sadeleşmesi gerektiğini savunuyorlar. Ve bu sadeleşme ile birlikte aynı zamanda edebiyat denilen olgunun topluma faydalı olması gerektiğini savunuyorlar. Bununla birlikte 1860 yılında Tanzimat Edebiyatı denilen edebiyat Tercüman-ı Ahval gazetesiyle başlıyor. Tercüman-ı Ahval gazetesi İbrahim Şinasi ve Agah Efendi'nin birlikte çıkardıkları bir gazete, hepinizin de bildiği üzere. Bu gazeteyle birlikte 1860 yılında özellikle İbrahim Şinasi'nin önderliğinde Tanzimat Edebiyatı denilen edebiyat başlıyor. Peki neden İbrahim Şinasi'nin önderliğinde başlıyor? Aslen İbrahim Şinasi bir maliye öğrencisi. Zaten maliye eğitimi almak için de Fransa'ya gidiyor. Ve Fransa'dan döndükten sonra edebiyat anlamındaki birçok düşüncesi değişiyor. Bu değişimleri de uygulamaya dökmeye çalışıyor. Ve Tanzimat Edebiyatı 1860 yılında Tercüman-ı Ahval gazetesiyle başlıyor. Edebiyatın en önemli ismi, yeni şiirin ilk temsilcisi de İbrahim Şinasi'dir dedik. Fransa'ya maliye eğitimi almak için gider. Fransa'dan döndükten sonra işte yeni edebiyatın başlamasını sağlar aslında. Burada bir eseri var. Tercüme-i Manzume. Bu eserin önemli özelliği şu. Tercüme-i Manzume'nin içindeki şiirler Şinasi'nin kendisine ait olan şiirler değil. Şinasi'nin Fransız şairlerden çevirdiği şiirleri topladığı eser. Tercüme-i Manzume. Tercüman-ı Ahval gazetesini hepiniz çok iyi biliyorsunuz zaten. Gazetenin Çıkış tarihi 1860. Zaten Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıç tarihi de 1860. Bu gazeteyle birlikte Tanzimat Edebiyatı da başlamış oluyor. Şinasi'nin Agah Efendi ile birlikte çıkardığı bir gazete Tercüman-ı Ahval. Şair evlenmesinin bu gazetede, Tercüman-ı Ahval gazetesinde tefrika edildiğini unutmazsak sevinirim. Bir diğer gazetesi Tasvir-i Efkar. Bu gazeteyle ilgili şu soru sürekli karşınıza çıkacak. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisi Şinasi'nin tek başına çıkardığı gazetedir diye soracak. Tasvir-i Efkar gazetesi Şinasi'nin tek başına çıkardığı gazetedir. Bu gazetede Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak, Ahmet Vefik Paşa'nın Ebulgazi Bahadır Han'dan çevirdiği Şecere-i Türki, İbrahim Şinasi'nin kendi şiirlerinin topladığı Müntehabat-ı Eş'ar ve yine İbrahim Şinasi'nin ilk atasözü derlemesi ve aynı zamanda ilk folklor çalışması olarak kabul edilen Durub-ı Emsal-i Osmaniyesi'nin de Tasvir-i Efkar gazetesinde yayımlandığını unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Şimdi İbrahim Şinasi'nin bir diğer eseri Müntehabat-ı Eş'ar. Tercüme-i Manzume'den farklı tarafı şu. Tercüme-i Manzume'de İbrahim Şinasi'nin kendi şiirleri değil, Fransız şairlerden çevirdiği şiirler vardı. Müntehabat-ı Eş'ar'da ise Şinasi'nin kendi şiirleri var. Bu ikisi arasındaki fark bu. Şimdi önemli bir nokta olduğunu düşünürüm. İbrahim Şinasi aynı zamanda kasideler de yazan bir isim ve yazdığı kasidelerde de nef'i tarzını benimser. Özellikle övgü noktasında nef'i tarzını benimser. Yalnız şöyle bir fark olduğunu da özellikle belirtmek isterim. Divan edebiyatından farklı bir tarz bu. Nasıl farklı bir tarz? Divan edebiyatında betimlemeler daha çok soyut yapılıyordu. Ama Nef'i'nin kasidelerinde yapılan betimlemelerin ve övgülerin daha somut olduğunu, somut özellikler ve karakterler üzerine yapıldığını da unutmayalım. Şimdi kaside noktasından Mustafa Reşit Paşa'ya geçiyoruz. Neden? Mustafa Reşit Paşa İbrahim Şinasi'nin hayatında önemli bir noktaya sahip kişi. Ve aynı zamanda İbrahim Şinasi için de olumlu çalışmalar, olumlu işler yapan bir isim. İbrahim Şinasi de bunun altında kalmayarak Mustafa Reşit Paşa için 4 tane kaside yazıyor.
Kasidelerinin bir tanesini Fransa'ya gitmeden önce yazıyor. Fransa'ya gitmeden önce yazdığı bu kasidede divan edebiyatının etkilerini görebiliriz. Ama Fransa'dan döndükten sonra yazdığı 3 kaside artık divan edebiyatı tarzından ziyade işte bu yenileşmenin, batılılaşmanın, sadeleşmenin etkisinin görüldüğü kasideler olduğunu lütfen unutmayınız. Bir de çok fazla yerde karşılaşmayacağınız bir bilgi daha, o da şu. İbrahim Şinasi'nin bir hayali vardır. Bu hayal ise Türkçe bir sözlük hazırlayabilmek. Bunun için de yoğun çaba gösteriyor, çalışıyor ama maalesef bu sözlüğü hazırlayamadan hayata gözlerini yumuyor. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nın özellikleri sıralanırken şu iki cümleyle çok karşılaşırsınız. Hatta üç tane cümle diyelim. Birincisi şu olsun. Der ki Tanzimat Edebiyatı'nda, Tanzimat döneminde, Tanzimat Edebiyatı döneminde edebiyatımıza yeni konular girmiştir der. Hak, adalet, özgürlük bunlar bir tarafa. Vatan, millet ve hürriyet bunlarsa bir tarafa. Şimdi hak, adalet ve özgürlük konularını işleyen İbrahim Şinasi'dir. Vatan, millet konularını yoğunlukla işleyen kişi ise Namık Kemal'dir. Bu iki ayrımı unutmayın ne olur. İbrahim Şinasi hak, adalet, özgürlük konularını işleyen ilk isim. Namık Kemal ise vatan, millet konularını yoğunlukla işleyen bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi La Fontaine'den fabl çevirisi Kurt ile Kuzu. Hani yaptığı çeviriler önemlidir dedik ya. Çevirilerden bir tanesi bu. Tercüme-i Manzume'de şiir çevirileri vardı. La Fontaine'den de Kurt ile Kuzu hikayesini çeviriyor. Şimdi bu çeviri bir fabl örneği ama İbrahim Şinasi'ye ait olan fabl örnekleri de vardır. Eşek ile tilki, karakuş yavrusuyla karga, arı ile sivrisinek, bunlarsa çeviri değil, Şinasi'nin kendisinin hazırladığı fabllar olduğunu unutmayınız. Bu da önemli bir noktadır. Şimdi İbrahim Şinasi için ilklerin adamı denir değil mi? Aynen öyle. Şimdi nedir bu ilkler? Bir, işte yeni şiirin ilk temsilcisi diyoruz. İki, şair evlenmesi bizim ilk yerli tiyatro örneğimiz. Ama bununla ilgili biraz sonra bir bilgi vereceğim. Şair evlenmesinden farklı bir bilgi vereceğim. Şair evlenmesi Şinasi'ye aittir. İlk yerli tiyatromuzdur. Şair evlenmesinin içinde bir ilk daha vardır. O da şu. Biliyorsunuz noktalama işaretlerini kullanan ilk isimdir kendisi. İşte bu noktalama işaretleri de Şair evlenmesinde kullanılıyor. Biz ne diyoruz İbrahim Şinasi için? Noktalama işaretlerini kullanan ilk isimdir. Bu noktalama işaretleri de şair evlenmesinde kullanılıyor. Şimdi ilkler demişken Tercüman-ı Ahval, Agah Efendi ile birlikte çıkardıkları gazete. Bu nedir? İlk özel gazetemizdir bizim. Şinasi'ye ait başka bir ilk. Hak, adalet, özgürlük konularını ilk defa işleyen isim olması önemli bir özellik. Eşek ile tilki. Hani dedik ya Şinasi'ye ait bir fabl örneğidir diye. Kaynakların çoğunda şunu görebilirsiniz. Türk Edebiyatı'ndaki ilk manzum fabl örneği, daha doğrusu Tanzimat sonrasındaki Türk Edebiyatı'ndaki ilk manzum fabl örneği olarak görebilirsiniz. Başka bir ilk, ilk makale örneği İbrahim Şinasi'ye ait diyoruz değil mi? Mukaddimeyi Tercümanı Ahval ya da Tercümanı Ahval Mukaddimesi diye de geçer. Şinasi'ye ait olan ilk makale örneğidir. Diğer bir makalesi Müntehabat-ı Tasviri Efkar. Şimdi İbrahim Şinasi ile ilgili ayrıntı neler sorulabilir diye düşünülürse bir dil tartışması var. Kaynaklarda nitelikli ilk dil tartışması olarak da geçer zaten. Nedir bu? Meseleyi Mebhusetün Anha isimli dil tartışması. Bu tartışma İbrahim Şinasi ve Mehmet Said Efendi arasında gerçekleşen bir dil tartışması. İbrahim Şinasi tartışma ile ilgili düşüncelerini Tasvir-i Efkar'da, Mehmet Said Efendi ise bu tartışma ile ilgili düşüncelerini Ruzname-i Ceride-i Havadis'te sunuyor. Bu dil tartışmasını da unutmayınız. Meseleyi Mebhusetün Anha İbrahim Şinasi ile Mehmet Said Efendi arasındaki bir dil tartışmasıdır ve nitelikli ilk dil tartışması olarak bizim karşımıza çıkar. Şimdi İbrahim Şinasi'nin şair evlenmesinden bahsederken dedim ki size arkadaşlar bununla ilgili farklı bir bilgi vereceğim dedim. Nedir bu bilgi? Hemen bunun üzerinde bir duralım. Bu bilgi şu arkadaşlar. Muhtemelen özellikle alan sınavına hazırlanan arkadaşlarımın kesinlikle duyduğunu düşünürüm daha öncesinde. İbrahim Şinasi'den önce yazılan bir oyun var. Hayrullah Efendi diye bir arkadaşımız var bizim. Hayrullah Efendi bir oyun yazıyor. Hikaye-i İbrahim Paşa ve İbrahim-i Gülşeni. Bu Hayrullah Efendi'nin yazdığı bir oyun. Hikayeyi İbrahim Paşa ve İbrahim-i Gülşeni. Hayrullah Efendi'ye ait olan bu oyun aslında Şinasi'nin şair evlenmesinden daha önce yazılmıştır. Yalnız Şinasi şair evlenmesini daha önce yayımladığı için şair evlenmesi ilk yerli tiyatro örneği kabul edilir. Yalnız Hayrullah Efendi'nin Hikaye-i İbrahim Paşa ve İbrahim-i Gülşeni isimli oyunu Şinasi'den daha önce yazdığını unutmayınız. Şinasi şair evlenmesini daha önce yayımladığı için şair evlenmesi ilk yerli tiyatro örneği olarak kabul edilebilir. Unutulmaması gereken noktaları Şinasi ile ilgili söylemiş olduk. Şu bir iki noktayı tekrar etmek isterim. Şinasi ile ilgili özellikle alan bilgisi noktasında soru sorulacaksa eğer mesele-i mebhusetün anha kullanılabilir. 2. Mustafa Reşit Paşa için yazdığı kasideler kullanılabilir. 3. Bu Hayrullah Efendi'nin işte aslında daha öncesinde Şinasi'den daha önce bir oyun yazması ama Şinasi'nin şair evlenmesini daha önce yayımlaması yine Şinasi ile ilgili sorulabilecek özellikler olabilir. İbrahim Şinasi yanına da Namık Kemal'i alarak aslında yeni edebiyatın temellerini atan, sadeleşmenin toplum için sanat anlayışının temellerini atan isim olarak düşünülebilir arkadaşlar. Kısa bir video çektik şimdi İbrahim Şinasi ile ilgili. Devamı gelecek. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.